Hepinize tekrardan merhaba millet. Bugün Minecraft'ta Roma'nın stadyumu ile sizlerin karşısındayım. Hep birlikte Roma'nın stadyumunu bakalım, gezelim. TheHolder kanalından bunun da indirme linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım stadyum nasıl olmuş. Tabii ben de sizle ilk defa gezeceğim. İlk defa gördüğüm stadyum diyebilirim. Şöyle bir üst kısmı büyük ihtimalle full cam diye düşünüyorum ama yanlış mı düşünüyorum? Yani etrafında pek bir şey yok zaten. Hiçbir şey yok daha doğrusu. Direktman iç kısmına gireceğiz. Şöyle bir yan taraflarını göstermek istiyorum. Çatıdan gördüğünüz kadarıyla zaten biliyorsunuz. Kaç katlı? 1, 2, 3, 4 katlı bir tribün inşası var diye düşünüyorum. Evet, yazımız da geldi. Stadio Della Roma diye şu şekilde bir fotoğraf da alabiliriz aslında. Evet, böyle güzel. Şimdi devam edelim abi. Buradan gördüğünüz kadarıyla tribün girişleri de mevcut. Köşeler zaten aynısı. Hepsi aynısı. Büyük ihtimal kopyala yapıştırla yapılmış olabilir. Çünkü biz zaten öyle yapıyoruz. Kişi kendinden bilirmiş işi derler ya, bizimki de o hesap. Zaten bu stadyumu kopyala yapıştır haricinde yapmak çok zor. Yani belirli ölçüler neticesinde kopyala yapıştır insanın işine çok yarıyor. Şuradan devam edeceğim abi. Burada bak, burası farklı mesela. Oradaki yazan yazı vardı ya karşıda. O burada yok. Şimdi buradan giriş yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakayım bir. Evet. Stadın alt kısmına girelim. Burada farklı farklı girişler mevcut. Şuradan bak. Bu ayrı bir detay. Şuradan girip böyle loca diyebiliriz. Güzel olmuş. Güzel olmuş. Şunlar, şunlar. Şu detaylar güzel olmuş. Hani farklı bir loca yok ya. Stadyumun sonuçta çoğu yeri açık. Açık olduğu için adamlar bu şekilde bir loca tercih etmiş. Bence güzel olmuş. Mesela bak, ayrıca burada da loca olabilir. Büyük ihtimalle de öyledir yani. Şurası ve şurası iki katta locadır. Kale arkası. Burası da 3. kat tribün. Yaklaşık kaç kat var? 1, 2, 3 katlık bir tribün var. 4 katlık da tribün girişi mevcut. 1, 2, 3, 4 katlı, aynen 4 katlı bir tribün girişi de mevcut. Şurası abi, burası ne? Girişler yok. Hop, şöyle biraz da. Bu alt girişler yok. Ambulans girişi keza yok. Kapatmamış bile. Uğraşmamış o kadar. Şu tribün girişleri var ama bir bağlantısı yok aşağı katlara. Burası niye böyle boşluğu? Şuradaki boşluklar aşırı saçma olmamış mı? Yani gerçekte böyle mi bilmiyorum ama. Keza buradan da bir girişi var mesela. Şurası kapalı. Şuradaki giriş. Üst çatı tamamen camdan yapılmış.
2 adet yine scoreboard mevcut. Manchester City'nin stadyumunda bu şekildeydi. Ambulans girişleri kapalı, açık ama yok. Öyle söyleyelim. Burada bir ayrıyetten bir yer var. Bu bölüme ne onu bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlar kısmına yazsın. Bu arada stadyumda bir şey fark ettiniz mi? Abi yedek kulübesi, soyunma odası bu nerede? Onlar da yok. Bu stadyum bizden eksi puan aldı diyebilirim. Şu şekilde bir dış kısmına tekrar gidip hatta şurada bazı bloklar eksilmiş. Bunun nedeni sürümden olduğunu kaynaklandığını sanmıyorum. Yapılmamış arkadaşlar. Kısaca bu şekilde. Ama stadyum yani şey olarak, biçim olarak gayet iyi. Hani detaylandırılırsa daha güzel olabilir. Siz de bu şekilde yaptığınız stadyumları bize gönderebilirsiniz. Gmail'den veya fark etmiyor herhangi bir sosyal medya aracılığı ile bize gönderebilirsiniz. Herhangi bir stat olabilir. Tabii ki çok küçük stadyumlar olmasın. Çok çok küçük stadyumlar, yani tamam o da bir emek ama şurada 2 dakikada yapılabilecek bir yapıyı atmanın manası yoktur diye düşünüyorum. Yaptığınız stadyumları gönderin ki biz de biliyorsunuz yakın zamanda tekrardan bir stadyum yarışması yapacağım. Bu yarışmada o attığınız stadyumları kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki sizin isminizle kullanacağız. Yani birinci ile ikincisi kimse işte ona göre vesaire vesaire. Video bu kadar arkadaşlar. Stadyum bu şekilde. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.